Herkese merhabalar. Arkadaşlar, projemizin genel hatlarıyla tamamladık. Şimdi projeyi Android ve iOS için mobil uygulamaya nasıl çeviririz? Ve burada şu an yanımda iOS bir cep telefonu var. Onda da canlı olarak deneyeceğiz. Ee, şimdi hemen bu işlemlere geçelim. Şimdi buradan File diyorum. Build Settings'i tıklıyorum arkadaşlar. Şimdi şimdiye kadar P C, Mac, Linux Standalone'daydı. Ben şu an iOS için yapacağım için iOS'u tıklıyorum. Ve buradan Switch Platform diyorum. Tabi Android'e, Android'den de küçük bahsedeceğim. Ee, Android'de de yapabiliriz bunu. Ee, şimdi şu an Switch Platform dedikten sonra şu an şunun işlemin bitmesini bekliyoruz. Bu birazcık vakit alabilir bilgisayarınızın hızına göre. Masaüstü için denediğimiz bu şu anki uygulama şimdi iOS'a geçecek. Android için de Android'i tıklıyoruz ve Switch Platform Android için diyoruz yine. Bu ara şunu söyleyeyim. Ee, eğer projenizi bu arada şunu söyleyeyim. Eğer projenizi en baştan iOS için yapacağınızı e, karar verdiyseniz en baştan projenin ilk açılış kısmında bunu yapmanızı öneriyorum. Çünkü şu an tüm içerisindeki ayarları e, şu an ona göre dönüştürmeye çalışacak. Fakat biz bunu zaten iOS için yapsaydık daha sonraki buradaki tüm eklentilerimiz ona uyumlu olacak şekilde, iOS'a uyumlu olacak şekilde olacağı için şu aşamayı daha hızlı geçerdiniz. Fakat e, proje bittikten sonra e, birazcık geç de olsa bu hemen tamamlanacaktır. Ki proje bittikten sonra bunu iOS sadece değil, Android veya web uygulaması veya masaüstü uygulaması olarak da farklı farklı bu aşamada kaydedebiliyoruz. Ee, onun için ben A P K yapmayı da ben buradan göstereceğim. Onu da hemen söyleyeyim sizlere.
Yani Android cep telefonunu belki e, daha sonra test ederiz. Fakat iOS'u canlı göstereceğim. Fakat Android için varsayılan gerekli olan buradaki e, A P K. Çünkü Android'de biliyorsunuz projeyi A P K olarak kaydediyorsunuz. Eğer ki e, Play Store'dan, Google, Android, Google Play'den indirmediyseniz A P K'yı bilgisayar, telefonunuzun Downloads veya farklı bir Documents gibi bir klasörün içine e, U S B kabloyla veya internetten de indirebilirsiniz. Üzerine tıkladıktan sonra kurulum aşamaları için gelen yönergeleri kabul ederek e, telefonunuza kurabiliyorsunuz. E, şu an iOS'taki tüm aşamaları anlatacağım. E, Android'de de yapılması gereken ayarlarda burada göstereceğim yine sizlere. Şu an e, bunun bitmesini bekliyorum. E, dilerseniz videoyu burada ben durdurayım. Daha sonra bu bittikten sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, e, projenin iOS'a dönüştürülme işlemi yaklaşık bir on dakika kadar sürdü. E, bu kendi bilgisayarınızın hızına göre değişebilir. Şimdi buradan e, buna değiştirdikten sonra bakın burada Unity'nin ikonu artık iOS'un karşısında duruyor. Siz Android'e tıkladığınızda da artık Android'de gözükecektir. Onun için de ayarlara bakacağız. Şimdi Player Settings'i tıklıyoruz bu aşamadan sonra arkadaşlar. Şunu şöyle kaydırayım ben bir. Ve şu Player Settings'i şöyle getireyim, şöyle daha gözüne getirelim. Burada birkaç ayara bakacağız. Şu şekilde ve bunu ben şöyle büyütüyorum arkadaşlar. Şimdi bakın burada ilk önce iOS'tan bakalım. Uygulama bir tane ikon eklemek istiyorsanız select derseniz bakın kendi içerisindeki ikonlar gözüküyor. Bu bir kitap olduğu için bakın burada şöyle gidelim gidelim. Kendi içerisindeki resimler falan var. Ee, uygulamanıza özel bir e, tasarım da yapabilirsiniz. Fakat ben e, şöyle söyleyeyim, bir kitap olduğu için aslında e, şey de değil. Şuradan herhangi bir ikonu seçebilirim ben buradan. Şu olsun örneğin. Tamam. Bakın şimdi burada Arkitap. Projenin ismi Arkitap'tı. Şimdi company name sizin kendi uygulamanızda e, Apple Store'da yayınlarken Apple Store I D'niz varsa onu yazmanızı öneriyorum. com nokta enespolat nokta arkitap olarak gözükecektir orada. E, yoksa eğer emülatörde çalıştıracaksanız e, ki e, yani bunun için e, hakikaten gerçek telefon gerekiyor artırılmış gerçeklik için. E, bir e, Apple I D'si olması e, burada en uygunu. E, alıp e, şey yapmak gerekiyor ve burada ben bu ismi verdikten sonra aşağı geliyorum. İkonu ayarladıktan sonra Resolution and Presentation tıklıyorum. Burada Orientation'ı ben e, sağa dönüşte sola dönüşte kaymalar olmasın diye Landscape Left diyorum. Right da yapabilirsiniz. İkisinden birini seçmenizi öneriyorum. Ve aşağı geliyorum arkadaşlar. Other Settings'te Other Settings'te şuradan aşağı doğru geliyorum. Şimdi burada bakalım neler var. Şuralara dokunmuyoruz.
Versiyon, bakın burada com nokta company name nokta product name diye gözüktü. Burada şunu yazalım. Ben kendime hemen yazıyorum. com nokta enes polat nokta r kitap. Türkçe karakter kesinlikle kullanmıyoruz arkadaşlar. Geliyorum. Versiyonunu verdik. Ee, şöyle kaydırıyorum. Ee, burada kamera kullanımı, bakın burada zorunlu. Çünkü biz e, kullanıcının kamerasını kullandığımız için burada da açıklama yazalım. Kamera kullanımına izin verir misiniz diye bir ifade yazıyorum buna. Türkçe kullan, İngilizce de yazabilirsiniz. Hiç önemli değil. Ee, şöyle aşağı doğru geliyorum. Ee, target on bir, şuradaki target minimum iOS versiyon on bir veya sonrası yazmanızı öneriyorum. Eğer artırılmış gerçeklikte ARKit kullanıyorsanız ARKit'te tıklamanız gerekiyor. Fakat biz şu an onunla işlem yapmıyoruz. Vuforia ile işlem yapıyoruz. Ee, bunları yaptıktan sonra bakalım unuttuğumuz bir şey kaldı mı? Şimdi burası bu şekildeydi arkadaşlar. Bu iOS içindi. Android'e de tıklayalım arkadaşlar bu arada hemen. Şimdi Android'de de arkadaşlar Enes POLAT ARKitap bunu yazdıktan sonra geliyorum şuraya. Yine ikonu, bu belirlediğimiz ikon olabilir. Resolution ve Presentation kısmında da Landscape Left, o da ayarlanmış. Tamam. Ve e, Other Settings'e yine gidiyorum. Şimdi burada bakıyorum. E, şöyle versiyon com nokta, evet, burayı da yine enespolat nokta kendi isminiz yazabilirsiniz. R kitap diye yazıyorum. Şimdi burada e, A P I level'i ben yirmi üç ve sonrası, Marshmallow ve sonrası seçmenizi öneririm. Çok yukarı çünkü e, Play Store'da da artık bazı şeylerde alt limit koyuyor. E, yirmi üç iyi bir versiyon bence. E, başka burada şöyle kaydırıyorum. Bir de şeye dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. E, eğer ki şurada Vulkan varsa onu kaldırmanızı önereceğim ben size. E, şu an şöyle yaptık. Burada başka bir özel bir ayar gerekiyor mu? iOS şeyde Android'de daha çok dikkat edilmesi gereken projenin ismini tam yazmak, şu package name'ini yazmak ve ayrıca e, minimum A P I level'i var ya, onu yirmi üç ve sonrası gibi bir e, şeyle e, tutmanız, yani versiyonu birazcık yüksek tutmanız arkadaşlar. Şimdi bu ayarlar buradaydı. Eğer Android'deyken, şimdi bunu yaptıktan sonra buradaki ayarlarımız bitti. Ve bunu artık kapatabiliriz. Şimdi Android'deyken build dediğinizde A P K oluşuyor arkadaşlar. Şu an biz iOS'tayız. E, build diyorum. Ve bu diyor ki nerede kaydolsun? R kitap şöyle iOS diyorum buna arkadaşlar. iOS, R kitap iOS diye bunu save diyorum. Yine R kitap klasörünün içerisinde bunu yapacak arkadaşlar. Ee, bir önceki videodan da şeyde e, konuda da hatırlarsanız iOS yaptığı projeyi bir klasör içerisinde toplu tutuyor. Daha sonra bunu gidip Xcode içerisinde e, Xcode içerisinde ayarları e, yapacağız ve programı çalıştıracağız.
Şimdi bunun tamamlanmasını bekliyorum. Şu an bize bir iOS projesi gelecek. Oysa Android'de öyle değildi. Bu tıkladığımızda direkt A P K oluşuyordu ve A P K'yı alıp hemen kendi telefonunuzda kurabiliyordunuz. iOS'un öyle bir özel durumu var. Projeyi oluşturuyorsunuz. Bu Unity gibi bir platform olabilir. Ama en sonunda kesinlikle Xcode içerisine gidip bazı ayarları tanımlamanız gerekiyor. E, onu da birazdan yine beraber yapacağız arkadaşlar. Yaklaşık bir on saniye bu kısım tamamlanır diye düşünüyorum.
Anladım.
Evet, bu kısım dediğim gibi kendi bilgisayarınızın hızına göre artabilir veya azalabilir. Bu kısım en son aşamaydı. Ve bundan sonra buradan aldığımız proje çıktısını şöyle Xcode'da açtığımızda E, birkaç küçük ayar yapacağız. Şu altta bir uyarı veriyor. iOS Camera Usage Description. Aslında oraya biz kameranızı kullanmak istiyoruz diye bir ifade yazmıştık. Bunu bir kontrol edeceğiz orada. Bir de projede e, bizim Apple I D'mizle e, giriş yapmamız lazım ki e, bunu çalıştırabilelim. E, şu an bildirim kadarıyla Apple'ın e, emülatörde e, artırılmış gerçeklik uygulaması desteklemiyor. Gerçek bir telefonla e, çalışmanız gerekiyor. E, Android'de zaten A P K yaptıktan sonra telefon atmak oldukça kolay. E, Android'de bazı e, A P K'larda artırılmış gerçekliği emülatörde yapabiliyorsunuz. Yani tüm özellikler değil de. Fakat iOS'ta şimdilik yok. Tabi siz bu videoyu izlediğiniz zaman da e, yeni özellikler gelmiş olabilir. Fakat şu anki aşamada e, ne yazık ki emülatörde bunu gerçekleştiremiyoruz. E, artırılmış gerçeklik uygulamasını. Fakat diğer konuları emülatörde yapabilirsiniz. E, bu şekilde şu compiling son aşaması bitsin. E, burası birazcık beklemek e, sıkıcı gelebilir fakat aslında ürünümüzün çıkacağı son aşama. E, burada hatamız varsa onu da göreceğiz. Bu kısım bittikten sonra ben tekrardan şu an durduruyorum. Tekrardan kaldığımız yerden devam. Evet arkadaşlar, şu an compiling işlemi bitti ve ArKitap'ın içerisinde ArKitap iOS bu şekilde isim vermiştim. Bu şekilde bir şey klasörde oluşturuldu ve bunu tıklıyorum arkadaşlar. Burada Unity iPhone Xcode Project'in üzerine çift tıklıyorum. Ve bunu tıkladığımda şu an gördüğünüz gibi Xcode açılıyor. Aslında bu saatten sonra artık bizim Unity ile işimiz bitti. Projemizi orada oluşturduk. Ayarlarımızı yaptık. Şimdi burada hemen hemen şuradan ben aşağı doğru kaydırarak şu info p listinin içerisinde biliyorsunuz info p'de özel izinleri, bak privacy kamera usage, evet kamera kullanımına izin verir misiniz diye bir ifade burada yazmışız. Bunda sıkıntı yok. Daha sonra şuradan Unity iPhone'u en baştaki kısmı tıklıyoruz arkadaşlar. Ve burada bakın projemizin ismi ArKitap diye gözükecek. com nokta enes polat bunlar gelmiş. Ee, yan çalışması landscape right, yani sağa dönüş ve şöyle left de yapabilirsiniz. Ee, gördük. Evet, buradaki ayarları bu şekilde yaptık. Şurası çok önemli arkadaşlar. Signing and capability tıklayıp daha önceki videoda da göstermiştim. Eğer bir Apple I D'niz yoksa Apple I D almanız gerekecek. Varsa hemen enable automatic diyorum. Daha önceki benim kayıtlarımdan hemen burada none değil de kendi ismimi şöyle tıklıyorum. Ve şu an ve burada da şu an benim cep telefonum bağlı arkadaşlar. Şimdi cep telefonu göstermek için de ben buradan file şöyle e, MacBook'tan Şuradan şuradan ben hemen Enes Polat iPhone'unu seçiyorum. Telefonum şu şekilde açılsın arkadaşlar. Büyük ihtimal şuraya gelecektir. Ve şimdi burada ben run yapıyorum arkadaşlar. Ve şuradan da cep telefonu görelim. Şu an building ayarları yapılıyor. Bakın Barbarian uygulaması da burada. Daha önceki e, projemizde yaptığımız uygulama burada duruyor. Şimdi şu an ilk önce build yapacak. Buradaki ayarlar yapılacak. Ve daha sonra da her şeyi unuttuk. İnşallah arkadaşlar e, orası çok önemli bir detaydı. E, yoksa başa dönmemiz gerekecek. Unity'de şurada e, Player Settings'te arkadaşlar, evet, e, bu olmadı. Hemen ben söyleyeyim niye olmadı. Çünkü e, yapılanma ayarı ben şöyle, bu proje olmadı. Hemen kapatıyorum ben buradan. E, şunu durduruyorum. Şu arkadaşlar, bu çok önemli bir detaydı. Ben şurada Add Open Scenes'i buraya tıklamam lazımdı. Ve ona göre build yapmam lazımdı. Hemen düzeltiyorum. Build'i yeniden yapıyorum. Bu tür hataları görmemiz önemli arkadaşlar. Ve burada replace diyorum daha önceki projeyi. Ve bunun üzerine şu an ayar yapmasını bekliyorum. Bu işlem bittikten sonra arkadaşlar e, şu an hızlı gidiyor. Tekrardan bağlanacağız. Tekrardan ben size burada bilgi vereceğim. Evet arkadaşlar, son ayardan sonra build yaptıktan sonra yine ben burada geldim. Kendi bilgimi aldım. Ve şurada her zaman ben bunu kontrol ederim. Info Palace'in içerisinde kamera kullanımını gördükten sonra şu an ben cep telefonumu tıkladım. Hemen şu an cep telefonunun ekranına da şuradan açıyorum. Build ayarlarından sonra projenin gelmesini bekliyorum. Şu an proje yapılandırılıyor. Ve daha sonra da bu yapılandırma işlemi bittikten sonra cep telefona bunun kurulumu gerçekleşecek. Ve canlı olarak şu an defterde yanımda bütün sayfaları beraber gözlemleyeceğiz ki artırılmış gerçeklik tüm sayfalarda çalışıyor mu? Evet, build success diyor. Evet, şu an kuruluyor arkadaşlar. Telefona kurulum işlemi. Evet, Arkitab bakın ikon da oluştu arkadaşlar. Şimdi açılış sayfasında hemen yan döndü. Evet. Telefonu yan tutacağım.
Kamera iznini, evet, telefonu şu an yan tuttum. Unity açıldı. Açılış sayfası. Bakın, evet, kamera kullanımına izin verir misiniz bilgisi geldi. Tamam diyorum arkadaşlar. E şu an ilk önce isterseniz hemen kapaktan başlayalım. Bakın kapakta Arkitap yazıyor. Buğra Enes yazıyor. Harika. Hemen şuraya geçelim arkadaşlar. Uçakta bakın uçağı da görelim. Uçak nerede? Uçak da yukarıdan gidiyor. Bakın artırılmış gerçeklik ortamında uçak da hareket ediyor. Çok güzel gördüğünüz üzere. Bir sonraki sayfaya arabaya geçtim. Burada araba ne yapıyordu? Kendi ekseninde dönüyordu arkadaşlar. Harika, bu da çalıştı. Evet, burada da hemen pardon ev bakın şu an yerleşmiş durumda. Ve ağaçları falan hepsini görüyorsunuz. Duruyor. Burada da su üzerinde bakın gemi dönüyor. Harika. Bunda da çok iyi. Ve bir de güneş vardı hatırlarsanız. Bakın güneş burada şu an gördüğünüz üzere hareket ediyor. Uygulamadaki her şey çalışıyor arkadaşlar. Umarım konu anlaşılmıştır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.